Mümin kimdir? Mümin İslam dininde inanılması zaruri olan konuların hepsine kalbiyle inanan ve inandığını diliyle söyleyene mümin denir. Müslüman olmayan mümin olamaz, mümin olmayan cennete giremez. Yani inanılması, dini, dinimize inanılması zaruri olan meselenin tamamına inanana Müslüman denir. Yani Müslüman olmak için tamamına inanmak lazım. Yani ben doksan dokuz nokta dokuzuna inandım ama birine inanmadım desem Müslüman olamıyorsun. Yani çok ince arkadaşlar. Bir insan dese Kur'an-ı Kerim'de işte ben ayetlerin tamamına inandım ama bir tanesi hariç dese Müslüman olamıyor. İşte ben Kur'an'a inandım, şuna inandım, peygambere inandım, meleklere inandım, kitap ama kazaya ve kadere inanmadım dese Müslüman olamıyor. Ben hepsine inandım ama işte Allah, meleklere, kitap, peygamber, peygamberlerden işte İsa Aleyhisselam'a inanmıyorum, bir peygambere bile inanmıyorum dese yine Müslüman olamıyor. Yani bak, Müslüman olmak için tamamına inanmak lazım. Ama kafir olmak için birini inkar yeterli. Kafir olmak için tamamını inkar etmeye gerek yok. Birini inkar etmek hepsini inkar sayılıyor. Çünkü o birini kim buyurduysa hepsini, hepsini Allah buyurduysa birini de o Allah buyurdu. Yani Allah'ın Celle Celaluhu buyurduğu bir şeye inanmasın, inanmamak tamamına inanmamak gibi oluyor. Yani Allah'ım sen burada hepsini tamam hepsini güzel de burada ben sence burada yanlış yapmışsın desen Allah Teala haşa bu hükmünde. Bence bu hükmünü doğru yapamamışsın desen haşa Allah Teala'ya. Yani Allah'ım sen hırsızın kolu mu kesilir ya bu zamanda haşa. Bu yobazlık falan dese bile haşa dinden çıkar kafir olur. Ya kısas ne ya? Ya da recim cezası mı olur ya? Ne bileyim. Yani Allah Teala'nın bu zamanda bu tesettür ne ya? Bayanları böyle her yerini kapatıyor. Böyle emir mi olur dese bir insan kafir olur. Ya zina niye haram kılınmış ya? Alan razı veren razı. Bu niye zina olmaz ki bu? Yani Allah'ın bir hükmünü bile bir insan beğenmese bile, bak kabul etmese demiyorum. Kabul eder ama beğenmese içinden böyle hüküm olur dese yine kafir oluyor. Hem kabul edeceksin, hem beğeneceksin. En doğrusu bu diyeceksin. Bundan daha doğrusu olamaz diyeceksin. Bununla yönetilmemiz lazım ki İslam dünyamızda cennet gibi olsun. Buna böyle itikad etmesi lazım bir insanın. İnsan içinden böyle iyi ki de şeriatla yönetilmiyoruz falan gibi şeyler geçiyorsa bu insan namaz da kılsa dinden çıkıyor. Yani bunları bir insan kalbinden hissetmesi lazım. Doğru, hani araştırılacak ki bu insanın bunun ne kadar güzel bir şey olduğunu ancak araştırarak bilebilir. O yüzden dinimizi çok güzel bir şekilde bilmemiz gerekiyor ki en doğrusu ne olduğunu bilelim, anlayalım. Ne demiştik en son? Mümin kimdir? Mümin İslam dininde inanılması zaruri olan konuların hepsine kalbiyle inanan ve inandığını diliyle söyleyene mümin denir. Müslüman olmayan mümin olamaz. Mümin olmayan da cennete giremez. Yani Müslüman olmayan cennete giremez.
Peki kafir kimdir? Kafir, İslam'da olduğu kesin delillerle sabit olan her şeyi, bak her şeyi veya bir şeyi inkar eden kafirdir. Yani İslam dininde olduğu kesin delillerle sabit olan her şeyi veya bir şeyi inkar eden kafir oluyor. Müslüman olmak için İslam'da o İslam'dan olduğu kesin delillerle sabit olan meselelerin hepsine şeksiz şüphesiz inanmak gerekir. Ama kafir olmak için İslam'dan olduğu kesin delillerle sabit olan meselelerin hepsini inkar şartı yoktur. Bu meselelerden birini bile inkar etmek hepsini inkar sayılır ve kişiyi kafir eder.